Arkadaşlar, şu anda bizimle beraber Nihat Özcan Başkanım var. Anadolu Yakası Bitlis Dernekler Federasyonu Başkanı.
Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu belirteyim ben. Biz dünün gençleri, bugünün orta yaşları, ileride gelecekteki yaşlılarız. Sizler de bugünün gençleri, yarınki bizim yerimizi alacak genç kardeşlerimizsiniz.
Teşekkür.
Yani bu açıdan baktığımız zaman siz çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Sizin enerjinizden faydalanmak gerçekten bizim ihtiyacımız olan bir durum.
Teşekkür.
BİTLİSKON Gençlik Kolları kurulduğu günden beri çok aktif bir şekilde çalıştı ve bunları hepimiz kamuoyu takdirle karşılıyor.
yürütmeye devam
Burada BİTLİSKON Gençlik Kolları olarak gerçekten sizi sahada en başından itibaren çok aktif bir şekilde, enerjik bir şekilde gördük. Ondan dolayı sizinle birlikte çalışan bütün genç kardeşlerimize başarılar diliyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve şu anda sizinle birlikte olmayan diğer bütün Bitlisli gençleri de sizinle birlikte hareket etmeye davet ediyorum. Aktif olan, enerjik olan bu BİTLİSKON Gençlik Kollarına hemşerimiz olan gençlerin aktif olarak katılmaları ve halklarına, topluma ileriye dönük faydalı olmaları açısından hepsini buraya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Diyorum, gerçekten çalışmalarınız takdire şayandır başkanım.
Çok teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Bundan sonra da çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
İnşallah. Bir eğitimci olarak sizden alacağımız, ders alacağım çok şeyler var.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.